Amacımız e, federasyonumuzun e, güzel bir çalışması neticesi ortaya çıkan e, eğitim seminerleri. Ne yaptık? Geçen hafta kategori eğitimi yaptık. E, Kilis, Maraş, Urfa ve şehrimizden katılımlar oldu. E, bu sene, bu dönemde, bu haftada e, yine insan kaynakları eğitimi yapıyoruz. E, artık insan kaynaklarının e, çok daha önem arz ettiği günümüzde e, bu eğitimleri çok önemli buluyoruz. Sağ olsun federasyonumuz da deneyimli, işinde başarılı, evveliyatında çok ciddi şirketlerde görev almış Tuğba hanımefendiyi görevlendirdi ve istifade ediyoruz. Kaynakları hocamızın da sabah değindiği gibi işverenleriyle de alakalı ama daha çok insan kaynakları müdürleri tabii, yöneticileri, diğer yöneticileri ve işverenleri katılıyor. Biz üst düzey yöneticiler olarak da dahiliz bu konuya çünkü önem arz ediyor ve önem veriyoruz. Burada ev sahipliği yapıyoruz diğer illere. İnşallah bu programlar daha da artarak devam edecek.